Evet arkadaşlar, Muzzy Games kanalına hoş geldiniz. Bugün 5 ay sonra yine bir video ile birlikteyiz. Beren yanımda. Beraber Minecraft oynayacağız. Bakalım Beren'den faydalanacağız tabii bu oyunda. Beren Minecraft'ı çok seviyor. Oynamaya çalışıyor ve bize de burada gösterecek.
Evet.
Bakalım şimdi
Bakalım hazinemize bir bakalım.
önce
Hazinemizde ne varmış?
bir sandığımızı açıyoruz, değil mi?
Ben bakalım.
Evet, sandığı.
Oo, neler neler, neler neler neler.
Evet, çubuklarımızı birleştirdik, aldık. Meşe ağacı tahtasını birleştirelim, alıyoruz. Bu neymiş? Koyu meşe kütüğü. Onları da birleştirelim, alalım.
Kazma çok önemli. Ama kazmayı da alma
Buradan
kesinlikle unutma.
ben şimdi buradan her şeyi alacağım zaten, tamam mı?
Evet, her şeyi.
Ne varsa yani ekmeğinden patatesine, elmasına kadar,
Orada mantar var. Mantar yiyelim mi? Mantar yapalım.
mantar, büyük orman fidan. Bak ormanlar yok olursa orman bile yaparız. Şimdi sandığımızdan çıkıyoruz. Ben diyorum ki buradaki şeyleri de alalım diyorum ben. Şunları, ateşleri
Evet. Orada bak çukur var. Çukura sakın düşme.
lazım olabilir. Hatta bu sandığı da
Kıralım.
kıralım. Ben
Lazım olur diyoruz. Eşyamızı falan koyarız. Önemli bir şey.
tabii eşyamızı koyarız. Şimdi elimize de ne alalım? Baltayı alalım. Şimdi tahta baltamızı aldık.
Evet, baltayı. Tahta var. Aldık şimdi.
Evet, şöyle karşıda ne var? Tavuk mu var orada? Tavukçuk var sanki.
Evet.
Evet, uçan tavuk.
Evet.
Ama
Uçan mı? Uçmuyor ki o.
baksana, bak kanat şimdi yürüyor. O çok uzakta ya. Aa, burada da var. Aşağıda tavuk mu var ya? Tavuk kümes var sanki aşağıda. Bakalım.
Kümes yok.
Yok mu? Aa, suda yüzüyor. Balıklara bakar mısın? Ne güzel balıklar var.
Evet.
Kocaman ya.
Aa, bak görüyor musun? Tavuk suda yüzüyor.
Ben çırpınıyor. Ben oraya gitmeyeceğim de nereye gidelim biliyor musun? Şöyle şöyle bir dolaşalım bakalım seninle.
Nereye? Evet.
Bir gezintiye çıkalım.
Evet böyle.
Ormanda bir gezi. Evet, ormanda gezi yapalım.
Evet, gezi yapalım.
Aa, inek var orada. İnekçik. Şimdi ben ne zamandır et yemedim biliyor musun?
İlk.
Et yemek istiyorum. O yüzden ineğin yanına doğru bir gidelim. Karnım da acıktı.
Evet. <laughs> Çok acıktık hem de ya.
Şöyle. Evet, şöyle.
Enerjimiz düşük değil. Enerjimiz doludur.
Enerjimiz dolu. Şöyle.
Enerjin dolu ise onu yemene gerek yok.
Şöyle.
Niye onu yiyorsun?
Levelimizi yükseltmemiz lazım şimdi burada birinci bölümde.
Geziyoruz, bakıyoruz neler var.
Çünkü bir level olmak için level geçmeliyiz.
Evet, bakalım.
Level önemli.
Bakalım bakalım.
Burada tavuklar var ya.
Bir de suya girelim ya.
Oo.
Dur bakalım suya girelim. Nasıl suda yüzebiliyoruz mu?
Güzel. Ha yüzebiliyoruz. Bırak bakayım kuşu. Daha boğuluruz.
Hemen çıkalım şöyle o zaman. Dur bakalım gel.
Evet, şu koyuncuğun yanına bir gidelim.
Bir gidelim bakalım. Koyuncuk. Oo, koyun. Şimdi bize ne lazım? Bize et lazım, tamam mı?
Et et.
Level geçebilmemiz için. O yüzden de istemeden de olsa evet buradan koyundan bir et alıyoruz.
Oo, yünün falan aldık. Yünden şey yapamayız.
Tabii yün de aldık.
Oo, kaçıyor bak.
Buradan kaçma, gel buraya.
Gel bak.
Domuzcuk, domuzcuk gel ya.
Aa bak bakıyor. Allah'ım kaçtı. Nerede o ya?
Yok, kaçamaz o. Kaçmaz o, bizi seviyor.
Sevmiyor. Sevmiyor.
Evet, domuzcuktan da etimizi aldık. Şurada da bir domuzcuk var sanki. Bir de tavuk var. Dur bakalım tavuğa bir bakalım. Nasılsın tavukçuk? Tavukçuk.
O bir.
Tavukçuğun canı biraz daha tabii az. Bakalım şimdi şurada domuzcuk var.
Evet.
Sevgili domuzcuk. Evet.
Aa, çukura düşürdü.
Çukura düştü. Domuzcuğu yakalamak da imkansız yani bu. Evet.
Aşağı düştü. Aşağıda da bir şey var.
Şimdi mağaralara falan girmeyelim.
Evet. Çıkamayız bak orada.
Çünkü evet önce bir biz leveli niye arttıramadık ki?
İşimiz falan yok.
Az arttı sanki levelimiz.
Levelimiz arttı bir levelimizi görmedin mi? Level oldu.
Ha, bir level olduk değil mi? Sıfırdık mesela. Pardon pardon ya. Evet şimdi 2'ye doğru gidiyoruz.
Pardon, pardon, pardon.
Evet şurada da bir koyun var. Şu ne?
Ben.
Çiçek mi o? Ha, ben başka bir şey sandım bir an, biliyor musun?
Evet, çiçek o. Tavuk mu sandın?
Böyle yapınca parçalanıyor değil mi bu?
Evet.
Ha.
Oyunu.
Aa, bu kim? İnekmiş. Bir de inek beni birisi kovalıyor sandım bir an, biliyor musun? Merhaba inekçik. İnekçik. Merhaba. Merhaba. Gel buraya, gel buraya. Kaçma inekçik, kaçma. Hop inekçik, hop. İnekçik. Evet. İnekten payımızı alıyoruz. Aa, at var karşıda. Ne güzel. Ne güzel bir at var. Evet şimdi oraya bir gidelim bakalım. Ata doğru bir gidelim. Bakalım at. Merhaba. Merhaba dostum. Nasılsın dostum? Binebilir miyiz? İnmek için gizlice dolaşabilir. O at bizi sevdi.
At bizi sevdi. Ah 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 ah. Evet. Bu kadarlık yeter. Attan atlayalım. At dostumuzdan atlayalım. Şöyle bakalım. Aa, bir inek daha bulduk. Bir inek daha bulduk. Evet. Burada. Gel gel buraya buraya gel inek. Gel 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 gel. Heh. Sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın. Evet, burada da bir inek var. Hop. Hop. İnek. Evet. Bu inekten de faydalandık. Evet. Evet, oyunumuza devam ediyoruz. Aa, aşağı düştük ya. Tüh. Aşağı düştük. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız Beren? Hı? Evet. Zıplıyoruz. Ha, zıplayamıyoruz. Üstümüz kapalı. Şimdi bir zıplayalım bakalım. Bir daha zıplayalım ve geldik. Evet. Tekrardan ortaya çıktık. Ne yapacağız? Şurada ne varmış? Bir at mı var orada? Beyaz at var sanki ya orada. Eşek mi bu ya? Allah Allah. Kırmızı ağaç var. Eşek var. Şurada ne var? Bu kim? Bu ne ya? Tövbe bismillah. Ha, keçiymiş. Kara keçi. Kara keçi varmış. Level 2 oluyoruz. Evet. Karşıda bir inek daha var. Hemen hızlıca gidelim ineğin yanına. İneğin yanına gidelim. Evet, orada inek var. Kara... Aa, yavrusu var ineğin. Ya buna dokunmayacağım ben ya.
Evet, yavruya yazık olur.
Yavruya yazık olur, evet.
Evet, yavru da yavruya bir şey olmaz. Yavru.
O annesiyle beraber gelsin şurada.
Evet ya.
Domuzcuk. Bu da küçük domuzcukmuş ya.
Yazık olur.
Küçük domuzcuk yapma be. Küçük domuzcuk. Kara koyun gördüm biliyor musun az önce? Aa, bu neymiş dedim ya. Bilemedim, baktım, dokundum. Ne?
Aa, şurada kırmızı bir şey gözüküyor.
O kırmızı, burada hep ağaçlar var ya. Kırmızı kırmızı bak orada var. Ağaç da var.
Hayır, o ağaç değil, o mantar.
Mantar mı o?
O mantar.
Bu da mantar şimdi şu kırmızı.
Kocaman mantar mı olur ya? Bakalım bir.
Evet. Ama işte Minecraft öyle oldu.
Hı. Evet, farklı bir
Bak onun yanında da beyaz mantar.
şey diyorsun yani, farklı bir dünya bu Minecraft diyorsun.
Böyle farklı bir, biliyor musun? Minecraft'ın başkası da var.
Hı hı, tabii ki. Şimdi evet, burada inekler var. Şu mantar,
Ya evimizi yapalım artık.
bu mantar zehirli mi ya?
Zehirli değil. Kırmızı mantar bak, o zehirli hiç değil. Biraz toplayalım bak. Lazım olur.
Aa, toplayabiliyoruz değil mi?
Mushroom. Mushroom bak.
Mushroom mu? Öyle mi söyleniyor?
He. He he, İngilizcesi.
Ha, mushroom da öğrenmiş olduk sayende. Teşekkür ederiz.
İngilizce dersleri.
İngilizce dersi de veriyorsun yani. Şimdi biz bunları bir alalım şöyle.
Evet, hepsini al, hepsini. Çok güzel olur. Hepsini al lütfen.
Alıyorum alıyorum, sen merak etme.
Tamam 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 tamam. Çok meraklı bir şey.
Evet, mantarı da aldık. Şöyle yere düşenleri de alalım da.
Mantarımızı. Evet, hepsini al. Tüm mantarları. Oh, oh.
Lüp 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 lüp.
Löp löp ediyor ya.
Aa, şurada ne var? Güneş mi batıyor orada?
Gece oluyor bak. Hemen bizim yatak yapmamız lazım. Gece oluyor, zombiler gelecek, nyamnyamlar gelecek.
Ya bu nasıl inekmiş arkadaş?
Bak görüyor musun? Oraya mantar ektin. O büyüyer, biz de onu geri alırız. Oraya mantar ektim. Bak bir tane daha
Mantar mı ekiyoruz?
ektim. <laughs> Mantar ekelim büyür.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle. Bizim neyimiz var? Şey nerede? Balta mı kaybettik ya? Baltayı mı kaybettik? Mantar aldık elimize.
Dur şunları bir bakalım.
Yok ki mantarımız. Baltamız yok.
Konuşamadım.
Balta yok, balta.
Balta yok. Baltamız yok. Arkadaşlar nasıl biz baltamızı kaybettik? Hemen like atın.
<laughs> Hani nerede şey? Mantarın yerini bilebiliyor musun?
Ne gülüyorsun ya?
Hı? Mantarın yerini görebiliyor musun? Nerede biz bu mantarı almıştık? Burada bir tane. Aa, burada burada. O zaman dur.
Burada ayırır balta. Burada bir herhalde arkadaş.
Baltamızı kaybettik. Evet, baltamızı arıyoruz.
Oo, baltamızı biri mi çaldı acaba arkadaşlar?
Biri çalar mı? Biz düşürdük işte.
Nasıl düşürdük yani? Arkadaşlar ya.
Ya, muhtemelen düştü ya işte. Şöyle
En iyisi biz kazmamızla yapalım. Baltayı boş ver.
ya kazmamızla yapıyoruz da. Ama şimdi o balta bize lazım. Bir daha biz baltayı nasıl yapacağız, değil mi?
Bak. Crafting table yap.
Crafting Table'la birlikte balta mı yapalım diyorsun. O zaman bize şey lazım.
<laughs> İnşaat masası
Evet.
yapalım. Ondan bir kılıç falan yapabiliriz. Çok güzel. Bu 2 level olmuşsun.
Evet.
Görmedim ben onu.
Şimdi masayı yapabilmemiz için
Mozi. Oo.
aha, masamız var ki.
Aha. Yok yok, onu yap.
Ay,
Ve crafting table yaptık.
yaptık değil mi? Pardon. Şimdi table.
Yaptık niye?
Şimdi ne yapacağız?
O var. Onu koyacağız ve bir şeyler yapacağız.
Yatak için ne lazım? Aa, hiçbir şeyimiz yok.
O yüzden hiçbir şey gözükmüyor.
Kılıç için ne lazım? Kılıç. Kılıç niye yok?
Çünkü eşyamız olmadığı için.
Neyse, baltamızla idare edelim ya. Yapacak bir şey yok. Baltayla şey yapalım.
Balta yaparız bak. Üzülme. Üzülme. Balta yaparız mı?
Tabii tabii yaparız. Her şeyi yaparız ya. Hiç sıkıntı değil. Şöyle hemen bir kendimizi ortaya koyalım. Yeter ki
Ama gece oldu, zombiler falan gelecek.
zombiler gelsin. Bir dahaki bölümde de zombilerle karşılaşırız. Şöyle ortaya doğru çıkalım. Evet, bu bölümlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Ne yaptık? Oyuna başladık. Sandıktan malzemelerimizi aldık. Besinimizi aldık. Baltamızı kaybettik. Mantar bulduk ama daha sonra ise hava karardı. Şimdi bakalım başımıza.
Daha sonraki videoda baltamızı bulmaya çalışırız.
Baltamızı bulmaya çalışırız. Balta yapmaya çalışırız.
Ve
Hava karardı. Şimdi
yatak yaparız, köyü bularız bir de.
tabii ki
Orada sandık falan buluruz.
evet, hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Destek olmanızı istiyoruz ve
Like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Ve da basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve bay bay.
hepinize hoşça kalın. Bay bay diyoruz.